Oh vallahi çok güzel.
Ah Ahret'im!
Ne oluyorsun ha?
Tövbe estağfurullah.
Ne oldu?
Ahret'im bu ışık ne?
Aa! Tövbe yarabbim. Aret, biz ne günah işledik acaba? Ay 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 dur Aret.
Ay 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 ay.
Allah aşkına bu gördüklerini kimseye söyleme. Sonra bizi bunak zannederler.
Ay söylemem. Söyler miyim ayol, deli misin? Ay tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Bak şimdi.
Kimi arıyorsun?
Şşş.
Alo, kimsin?
Birader ben Tolga. Hani şu konağını almak istediğiniz Tolga.
Hani dün akşam iyice hasar verdiğimiz çocuk ha? Sen yaşıyor musun? Tabii buna yaşamak denirse diye cevap vermen lazım senin. Tolga kardeş. <laughs>
Çok esprilisiniz. Neyse ben şey için aramıştım. Tamam. Şartlarınızı kabul edip konağı satıyorum.
Ha şöyle yola gel.
Bugün öğle yemeğinde Levent'teki Yağmur Kafe'de buluşup detayları konuşalım.
Orada dur bakalım. Biz kimsenin ayağına gitmeyiz. Sen bizim buraya geleceksin. İrfan'ın ofisindeyiz. O kadar.
Kapattı.
Kapattı.
Ne oldu Cino? Kabul ettiler mi?
Dur. Planda küçük bir değişiklik yapacağız. Mafya kafeye gelmiyorsa baban mafyaya gidecek.
Olmaz. Babam hayatta gitmez oraya.
Baban mafyaya gittiğini zannetmeyecek ki. Baban kafeye gittiğini sanacak.
Nasıl olacak bu?
Cin gücüm sayesinde küçük, basit numaralarda yoldaki tabelaları bir güzel değiştireceğim ve baban doğruca mafyanın yanına gidecek ve hiçbir problem kalmayacak. <laughs> Bana güven.
Bu bizim tembel Cino mu? Aferin, aklı başına geldi demek. Bravo Cino.
Bu salak Cino inşallah bu işi becerip planlarımı bozmaz. Eğer senin yüzünden Cin Akademisi'ni ele geçiremezsem bittin sen Cino.
Faruk. Abi ben çıkıyorum. Öğlen yemekte bir arkadaşımla buluşacağım da. Eğer geç kalırsam benim hastalarla ilgilenirsin değil mi?
Ayıp ettin toprağım, keyfine bak sen. Tolga, biliyor musun bak aklıma ne geldi?
Ha. Ne geldi Faruk?
Toprağım diyorum ki, hani bir öğle vakti sen, ben, Sinem şöyle Boğaz'da güzel bir yere yemeğe çıksak. Sonra sen ortamdan hafif uzasan. Ben, Sinem, Deniz, Mehtap öyle bir baş başa kalsak. He?
Faruk!
Efendim toprağım?
Allah'ım ya Rabbim ya. Olmayan bir akla arada bir fikir geliyor olması ne kadar enteresan bir şey değil mi Faruk?
Tamam tamam, kızma toprağım.
Tamam hadi çıkıyorum ben.
Güle güle.
Merhaba baba. Merhaba Faruk amca.
Merhaba Barış.
Barış, ne işin var burada? Okula gitmedin mi bugün sen?
Gittim de baba, Öğle yemeğini birlikte yeriz diye düşünmüştüm.
Öyle mi? Ben de bugün bir arkadaşla birlikte yiyecektim yemeği. Neyse birlikte yeriz.
Ne gülüyorsun lan kerata?
Yok bir şey Faruk amca. Aklıma komik bir şey geldi de.
Neyse Barış hadi çıkalım, geç kaldık.
Tamam baba.
Faruk çıktık biz.
Güle güle toprağım.
Bay bay.
Efendim? Efendim?
Kemerini bağladın değil mi Barış?
Bağladım babacığım.
Aferin sana. Ulan nerede bu Yağmur kafe ya? Ulan Coşkun, ulan Coşkun. Alo. Coşkun oğlum nerede bu Yağmur kafe ya? Sabahtan beri girmediğimiz sokak kalmadı baba ya.
Abi İstanbul'da yaşıyorsun, İstanbul'u bilmiyorsun var ya sen.
Coşkun.
Tamam tamam, ben tarif edeyim sana, sen ona göre gel.
Tamam hadi tarif et.
Şimdi abi Levent'ten girdin mi? Şener Sokağı diye bir tabela göreceksin. Gördün mü?
Tamam. Yok bunda Şefik Sokak yazıyor. Hı hı. Aa, yok yok dur, Şener Sokak yazıyormuş bunda. Tamam geliyorum.
Hadi bakalım Cino. Plan işlemeye başladı.
Ulan Coşkun, ulan Coşkun.
İlk sağda Süleyman Sokak diye bir tabela göreceksin abi.
İlk sağda Sülünlü Sokak. İlk sağ burası. Coşkun. Ya oğlum bu tabelada Sülünlü değil Çınar Sokak yazıyor.
Hay benim salak kafam, salak kafam.
Allah Allah. Ya benim gözler iyice bozuldu ya da kafayı yedim. Daha demin burada Çınar Sokak yazıyordu. Şimdi Sülünlü Sokak yazıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Kim değiştirdi bu tabelayı ya?
Yapma baba ya. Önceden de bu yazıyordu. Cinler değiştirecek değil ya.
<laughs> Komik espriydi Barış.
Ya bıraksana Barış. Ya neredeymiş arkadaş bu kafe? Hah tamam. Coşkun'un tarif ettiği kafe burası. Ya Barış bir tuhaflık yok mu? Baksana hiç kafe gibi gözükmüyor burası. Hem dördüncü kat hem ortalık bir tuhaf, sanki ofis girişi gibi ya. Allah Allah.
Cino.
Tamamdır ortak.
Zili de çalmıyor buranın arkadaş.
Ayak yolu değil, araba yolu. Bak Hıdır, şu gökdeleni alıp buraya koyabiliyoruz. Bu da ne sağlıyor bize? Yani gökdelenler arası manzaram
Ejder kapı.
Tamam abi.
seninki iyiydi, benimki kötüydü. Değil mi? Onu alıp buraya getirebiliyoruz. Eğer vallahi bu tekniği geliştirebilirsek inşaat sektöründe çığır açacağız.
Oo. Abi bak kimler geldi.
Ama burası siz, Barış.
Hoş geldin Tolga birader.
Bir saniye ya. Sizin burada ne işiniz var? Burası Yağmur Kafe değil mi?
Buranın kafeye benzer bir hali var mı? Tabii dün akşam yediği dayak kalıcı bir hasar oluşturdu. <laughs>
Allah Allah.
Anlaşacağız değil mi Tolga canım? Ha? Konağı bana satacaksın herhalde. <laughs> Ben belgeleri hazırladım.
Saçmalamayın beyefendi. O konak kayınvalidemin ve o istemedikçe de satılmayacak. Adamlarınızla beni korkutamazsınız.
Ne diyor lan bu? Hani sen anlaşmaya gelmiştin? Allah Allah! Yedim ulan seni Ejder, bitir işi.
Hadi bakalım Cino, sıra sende.
İrfan abi kimle konuşuyor bu ya?
Bu da babası gibi üşütük herhalde.
İlk verdiğimiz ders az geldi galiba birader. Ama kusura bakma. Seni dövmem lazım.
<laughs> Nasıl ortak?
Süpersin.
Çak!
Allah! Yedim ulan seni!
Eyvah! Silah! Donduralım! Hop hop hop!
Hadi Hıdır. Aslanım hadi lan.
Hadi Cino.
Tamam tamam. Şimdi süper yumruk zamanı. Hop hop hop.
Hıdır niye dondu? Çok mu soğuk, üşüdün mü?
Süpersin Cino be.
Kendi kendine konuş. Hıdır. Hıdır. Hıdır bir şeyler yap. Ejder elden gidiyor Hıdır. Hıdır. Hıdır.
Ve ortak final.
Vay be, müthiş be, çak oradan.
Vay be, ne kadar güçlü yumruklarım varmış.
Aslan babam be.
Aslan oğlum. Vay be, ben neymişim de haberim yokmuş ha?
Hem evimizi kurtardın hem de öcünü aldın be baba.
Kurtardım değil mi? Tabii ya, ben kurtardım. Merak etme evlat, baban ailemizi bütün tehlikelere karşı korur.
Hıdır Bey.